Merhaba, nasılsınız? Şubat ve Mart ayında okuduğum kitapları anlatmaya geldim. Şubat ayına özel bir video çekmemiştim çünkü o ay sadece iki tane kitap bitirdim ve iki tane kitap için video çekmektense Mart'la birleştiririm diye düşünmüştüm. Bu şekilde böyle daha derli toplu olacaktır. Gerçekten de Şubat ayında yani o kadar zor okudum ki niye bilmiyorum, uzun zamandır, belki birkaç yıldır bu kadar hani okumakta zorlandığım bir dönem olmamıştı. Hani buna reading slump diyenler de var, e, okuma yorgunluğu diyenler de var ama hiçbir şey elim gitmiyordu. Bir sürü şeye başladım, bitiremedim. Yani başlamaya karar versem bile devamını getiremedim. Ama bir kitap kulübüne üyeyim ve her ay bir kitabı tartışıyoruz. O açıdan iyi oldu ve Abdulrazak Gurnah'tan e, Ayrılışın Hatırası kitabını okudum. Hatta şöyle oldu, kitabı okula giderken yanıma almıştım. Ders arasında başlarım diye düşünmüştüm. Ama bir yandan da böyle yine devamını getiremeyeceğim falan zannediyorum. İkinci dersi beklerken başladım ve bir baktım yetmişinci sayfaya kadar gelmişim. Bu benim için gerçekten o dönem için çok güzel bir gelişmeydi yani. Bir kitabı böyle sayfaları ard arda çevire çevire okumayı çok özlemişim. Ayrılışın Hatırası o açıdan benim için güzel bir kitap oldu. Bu kitap böyle size Afrika kültürüyle alakalı çok fazla bilgiler veriyor ama bunu kurgunun içine kaynaştırarak yapıyor. Burada Zanzibar'da yaşayan bir aile var ve bu ailenin Hasan isminde bir çocuğu var. Daha ilk sayfalarda Hasan'ın abisi bir kaza sonucu, evde yaşanan bir kaza sonucu ölüyor. Ve bunun e, sorumlusunun Hasan olduğunu düşünüyor annesi babası ve onu suçlamaya başlıyorlar. Belki de bu suçlanmanın ya da dışlanmanın da etkisiyle bilmiyorum. E, Hasan ailesinden çok daha farklı bir çocuk olarak büyüyor. Ve gerçekten de böyle e, genç yaşına geldiğinde ailesinden, yaşadığı kültürden daha farklı biri olarak görüyoruz onu. Tabii ki bu sadece o suçlamadan dolayı olan bir şey değil. Kendisi de bunu tercih ediyor. Yani ezbere yaşamaktan, gördüğü şeyleri devam ettirmekten ziyade bilinçli şekilde yaşamayı tercih ediyor. Okumak istiyor, eğitim almak istiyor ve e, o yaşadığı ortamdan aslında çıkmak istiyor. Bu açıdan biraz Martin Eden'ı anımsayabilirsiniz okurken ama konusu biraz daha farklı. Çünkü e, o yaşanan ortamda çok ahlaki açıdan çok problemli bazı şeyler var. Yani tam olarak nasıl ifade edebilirim bilmiyorum ama e, özellikle küçük erkek çocuklarına karşı kötü muameleler var o yaşanan yerde. Hasan aslında bunların hepsini görerek, bunların hepsine şahit olarak büyüyor. Yani onlar gibi olması aslında baktığınızda çok kolay. Hiçbir sorumluluk almadan, hiçbir şey değiştirmesi gerekmeden e, yaşanan şeyleri devam ettirme şeyi var elinde. Böyle bir kolaylığı var. Ama o zor olanı seçiyor ve kendisine farklı bir yol çizmeye çalışıyor. Doğruyla yanlışı birbirinden ayırt etmeye çalışıyor. Yani kendisine dayatılan şeyleri, gördüğü, yaşadığı şeyleri e, yaşatmaktan ziyade farklı biri olmaya çalışıyor. Ve tabii burada onun bu çabasını görüyoruz. Yani bu kitap beni bu açıdan çok düşündürdü. Hani bu dediğim kötü olaylar da bir iki sayfada değil yani. Neredeyse bütün kitap boyunca o kadar çok söyleniyor ve o kadar çok yaşanıyor ki hani bir noktadan sonra bu kadar da ol- olamaz ya falan diye düşünmeye başlıyorsunuz ama yazar kendisi de o kültürden gelmiş biri ve muhtemelen gördüğü şeyleri kaleme almış. İşte beni düşündüren şeyler de şunlardı. Bir insan doğduğu ailesini seçemiyor, doğduğu şehri, doğduğu kültürü seçemiyor. Bunun dışına çıkmak e, ne kadar yapılabilir, ne kadar başarılı olabilir? Hatta insan sanki böyle bir nevi genleriyle bile bir mücadeleye giriyormuş gibi oluyor bence. Çünkü anneden babadan aldığımız olumlu olumsuz duygular var. Tabii burada anlatılanlar çok uç şeylerdi yani.
E, ben daha genel bir yere varmaya çalışıyorum. Hepimizin, herkesin annesinden, babasından, akrabalarından aldığı bazı huyları var. Gördüğü, yaşadığı şeyler var ve bu, bu zinciri kırmak mı yoksa bunu devam ettirmek mi? Hepimiz aslında bir noktada bunu seçiyoruz. Bir gün bizim çocuklarımız olduğunda onlar da aslında aynı şeyi e, yaşayacaklar. Onlar da bir şeyleri eleyip elememeyi tercih edecekler. Doğduğun ev kaderin midir? Bu kaderi değiştirebilir misin? Ne kadar değiştirebilirsin? Kendinle ne kadar savaşabilirsin? Ya da farklı biriyken böyle bir yerde e, nasıl var olmaya devam edebilirsin? Bu tarz şeylerin anlatıldığı bir kitaptı bence. Kısaydı bu arada, yani yanlış hatırlamıyorsam iki yüz sayfa kadardı. Ama ben bu tarz hani aile konulu şeyleri sevdiğim için, bana bu tarz şeyleri düşündüren kitapları sevdiğim için hoşuma gitti. Ama Ayrılışın Hatırası'nın bana en büyük katkısı yazarın diğer kitaplarını merak etmem oldu. Çünkü kalemini ve yazış tarzını sevdim ve diğer kitaplarıyla da devam etmek istiyorum. Sonra Storytel'den Kendine Tapan Kadın'ı dinledim. Suat Derviş'ten okuduğum, yani dinlediğim beşinci kitaptı ve benim için birinci ya da ikinci sırada olabilir. Yani şu ana kadar okuduklarım içinde gerçekten en beğendiğim iki kitaptan biri oldu. Aslında sevme nedenim yine biraz psikolojik, çünkü kitapta inanılmaz derecede güzel böyle psikolojik tahliller vardı. Kitapta dört farklı ana karakter var. Hepsinin ruh hali, e, karakteri, hissettikleri o kadar güzel anlatılmış ki. Dört karakter dediğimde iki ayrı çift, yani bir kadın bir adam, bir kadın bir adam olarak iki farklı çift bunlar ve bir şekilde yolları kesişiyor. Bence kendine tapan kadını e, özellikle benim için önemli kılan nokta şu. Narsistliği bu kadar iyi anlatan e, bir kitap sanırım bugüne kadar hiç okumamıştım. Kitapta böyle hastalık derecesinde kendine değer veren, kendisine tapan bir kadından ve bir adamdan bahsediliyor. Kendilerinden başka hiçbir şeye tam olarak değer vermiyorlar, üzülmeyi istemiyorlar, hiçbir şekilde üzüntüleri kabul etmiyorlar. Dünya tamamen onların etrafında dönüyor. Tabii Suat Derviş'in o güzel anlatımından sonra benim bu söylediğim cümleler çok basit kalıyor onun yanında. Ama dediğim gibi onların ruh hali ve onların karşısındaki kişilerin ruh hali inanılmaz güzel anlatılmıştı. Ve bence hepimizin hayatında böyle insanlar var. Yani bizzat tanımasak bile arkadaşımızın partneri olabilir, arkadaşımızın arkadaşı olabilir. Bu tarz kişileri bence çok duyuyoruz. Çok gerçekçiydi ya. Böyle tamamen hani gerçekten böyle insanlar var ya, bunu anlıyorsunuz okurken. Dediğim gibi sesli kitap olarak dinledim. Yani böyle laf arasında anlatırken okudum diyorum ama sesli kitap olarak dinledim ve çok böyle şeydi, hani iş yaparken dinliyorum. Ama çok heyecanlı heyecanlı ilerledi ve e, işimi uzatmaya başladım artık devamını merak ettiğim için. Kendine tapan kadında aşkı, e, birisine karşı duyulan hastalıklı aşkı ve insanın kendisine karşı duyduğu hastalıklı aşkı bulabilirsiniz. Mesela kitapta şu cümleler de çok hoşuma gitmişti. Şimdi o tıpkı zafer kazandıktan sonra ne yapacağını şaşıran milletlerin hisleri içindeydi. Sıkılıyordu. Çetin bir savaşa alışmıştı. Şimdi hayatta her istediği şeye istediğinden fazla sahip olduktan sonra artık ne isteyeceğini bilememekten ve mücadelesiz kalmaktan sıkılıyordu. Bu duyguyu bilirsiniz belki, bir süre böyle uzunca bir süre Mücadele etmeye, bir şeyler için savaş vermeye o kadar alışırsınız ki bunlar bittikten sonra çok büyük bir boşluğa düşmüş gibi hissedersiniz. Ve insan böyle alıştığı şeyi arar ya, o açıdan o e, rahatlık bile bazen sizi rahatsız edebilir. Böyle klasik bir tartışma vardır ya, istemek mi güzeldir, elde etmek mi diye. Yine ya ben böyle işte kitapların e, anlattığından ziyade bana düşündürdüğü şeyleri seviyorum. Orada birkaç cümle var ama o bana çok farklı şeyler hatırlatıyor, çok farklı şeyler düşündürüyor. Öyle yani bu kitabı da o açıdan çok sevdim. Şimdi Mart ayına geçiyoruz. Mart'ta da böyle uzun süre yine doğru düzgün hiçbir şey okuyamadığım bir dönem oldu yani. Şubat'taki halim devam etti. Ondan sonra Zeynep Kaçar'dan Yalnız kitabına başladım ve böyle bir kurguya o kadar ihtiyacım varmış ki gerçekten böyle bana aşırı iyi geldi. Elimde kitap vardı zaten, bir yandan okuyorum, bir yandan okuyamadığım zamanlarda da sesli kitap olarak dinlemeye devam ediyorum. Yine ince bir kitap, yine kısa bir süre içinde bitti ama gerçekten böyle akıcı bir kurguya ihtiyacım varmış. Yazılış şekli çok başarılıydı. Yalnız kitabında Fera isimli genç bir kız var ve şarkıcı olmak istiyor. Ama sonra bir adamla tanışıyor ve hayatı tam anlamıyla böyle tamamen değişiyor. Bu zaten böyle kitabın genel özetinde de yazan bir şey, hani spoiler değil. Bu adam, yani evlendiği kişi zamanla bir tarikata bağlanıyor ve orada şeyh gibi bir şey oluyor. Bundan sonra Feray'ın hayatı zaten tamamen değişiyor dediğim gibi. Bu kitabın yorumlarında hani ilk okumadığım zamanlarda işte tarikatların iç yüzü gibi yorumlar duyuyordum. Aslında ben okurken tam olarak öyle hissetmedim. Çünkü kitapta gerçek anlamda bir dini yaşantı yok. Yani e, bahsedilen kişi şeyh diye kendini tanıtan, o şekilde yaşayan kişinin derdi hiçbir şekilde din değil. Tamamen bunun ticaretini yapıyor. Tamamen bunu kendi nefsi için kullanıyor. Yani ben bu kitapta e, bir insanın nefsi için, kendisi için dini nasıl kullandığını gördüm. Hani bunu e, tarikat mantığıyla birebir bağdaştırmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Çünkü her dinde, her toplumda, her millette böyle insanlar, iyi kötü insanlar gerçekten var. Ama burada anlatılan şey gerçek bir dini yaşantı değil zaten. Tamamen bunun ticaretini yapan birini okuyoruz ve bu kendisini değil, ailesini, eşini, çocuklarını da etkiliyor. Maalesef ki böyle insanlar var tabii ki yani. Bizim ülkemizde de var. İşte Amerika'da, Hristiyanlıkta, Yahudilikte de var. Bir insan kötü niyetliyse ve kötü şeyler yapmak istiyorsa bir yol bulduğunda zaten bunu kullanmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Kitabın bence en iyi noktası şuydu. İki farklı zamanı aynı anda okuyoruz. Geçmişte Feray'ın gençliğini ve evlilik sürecine girmesini evlilik sürecinin sırasıyla okuyoruz. Şu anki zamanda ise iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarını okuyoruz. Yani bir bölümde bin dokuz yüz doksan'ı anlatıyor, sonraki bölümde iki bin on dokuzu. Bir bölümde bin dokuz yüz doksan üçü anlatıyor. Bir bölümde yine iki bin on dokuzun ilerleyen günlerini. Yani her bölümde zaman değişiyor ve o zamanın akışıyla yaşanan şeyler de değişiyor. Feray'ın evliliğini okuyorsunuz bir taraftan, bir yandan da geldiği son noktayı okuyorsunuz. Hatta yani yine ilk sayfalarda olan bir şey olduğu için söyleyeceğim. İlk birkaç sayfada geçiyor bu. Feray kocasını öldürüyor. Ve bu çok böyle tabii vahşi bir şekilde anlatılıyor zaten. Merak ediyorsunuz onları bu sona getiren şey neydi? O açıdan anlatım böyle inanılmaz başarılıydı. Çok merak ettiriyor. Yani böyle anlatım bin dokuz yüz doksanda başlayıp iki bin on dokuzda bitseydi, hani o şekilde doğrudan bir sıralama izleseydi Yine etkileyici, yine güzel bir kitap olurdu. Ama bu şekilde iki farklı zamanı aynı anda takip etme olayı kitabı yani bambaşka bir hale getirmiş. Hala benim Zeynep Kaçar'dan favori kitabım Kabuk. Ama bu kitapta gerçekten beklediğimden daha başarılıydı. Sonra Ramazan başladı ve Ramazan'da böyle gerçekten verimli bir okuma sürecim oldu. Çünkü genelde sahura kadar uyumuyordum ve sahura kadar böyle bir kitap bitirdiğim bazı geceler oldu. Onlardan biri sanırım ilki Kapıların Dışındaydı. Ben Kapıların Dışında'yı birkaç sene önce de okumuştum ve o zaman da çok beğenmiştim. Çok okundu, çok anlatıldı, çok yorumlandı, sevildi. O yüzden şimdi böyle uzun uzun anlatmayacağım. Ama kendi alanında kesinlikle en etkileyici kitaplardan biri. Burada yazar kendisi İkinci Dünya Savaşı'na katılmış. Sonradan da Kapıların Dışında isimli tiyatro metnini kaleme almış. Bu metinde de zaten savaştan yeni gelen genç bir adam anlatılıyor. Yani kitap otobiyografik öğeler taşıyor da diyebiliriz. Yıllar boyu savaştıktan sonra memleketine dönen bir adamın nasıl kapıların dışında kaldığını okuyoruz. Ailesi, memleketi, evi hiçbir şey bıraktığı gibi değil ve tamamen bir travmatik bir halde. Durmadan böyle bir şeyler konuşuyor, sayıklıyor, birilerine bir şeyler anlatıyor. Ve o hayal kırıklığını, yorgunluğunu satır aralarında çok net hissediyorsunuz. Yani o yorgunluk sanki size de geçiyor. Savaşın, insan öldürmenin, yanınızda birilerinin ölmesinin psikolojik tahribatını en iyi anlatan metinlerden biri. Eğer bu tarz metinleri seviyorsanız kesinlikle bakmanızı öneririm. Sonra yine savaşla ilgili ama bu sefer kurgu olmayan bir eser okudum. Allah'a ısmarladık. Aslında bayağıdır benim kitaplığımdaydı ama keşke daha önce okusaymışım dedim. Sonra da tam da aslında bugünlerde, yani bu dönem, bu yıl e, okulda bu konuları, savaşı, Çanakkale Savaşı'nı işlerken okumuş olmam da biraz e, iyi denk geldi. Hatta kendim de bilerek on sekiz Mart gecesi okudum bu kitabı. Tam da o güne özel e, seçmiş bulundum. Bu bir günlük aslında. E, Çanakkale Savaşları'nda savaşan bir adamın, İbrahim Naci'nin günlüklerini okuyorsunuz. Zaten ilk sayfalarında yazıyor. E, İbrahim Naci bu savaşlarda şehit düşüyor. Ve aslında şehit düştüğü güne kadar yaşadığı şeyleri kaleme alıyor. Bu defter e, onun vasiyeti üzerine bir şekilde akrabasına ulaştırılıyor. Ve böyle yıllar sonra içinde ne olduğunu tam olarak bilmediği bir akrabası bu defteri yayıncı birine veriyor. Çünkü haliyle Osmanlıca yazılmış şeyler. Ve o yayıncı da bu kitabı ortaya çıkartıyor. Yani dediğim gibi bu aslında cephelerde yazılmış olan bir günlük. Ama sadece bundan da ibaret değil. Çünkü yayına hazırlanırken böyle dipnotlarda bazı tarihi bilgiler de veriliyor. Yani böyle İbrahim Naci bir savaştan bahsediyor, bir çatışmadan bahsediyor diyelim. E, dipnotta o çatışmanın açıklaması verilmiş. Çok güzel hazırlanmış, çok güzel çalışılmış. İşte zaten bu büyük bir tartışma konusu, görmüşsünüzdür. Böyle Çanakkale Savaşları'nda listeler var. Askerlerin yediği, içtiği şeyler, hani hoşaf falan yazıyor. O listeleri görmüşsünüzdür. Aslında öyle bir şey söz konusu değil. Bu hep böyle yıllardır duyduğum bir şeydi. Yani Çanakkale'deki askerler o dönemin şartlarına göre kötü beslenmediler. Böyle bir şey de aslında pek mümkün değildi. Çünkü İstanbul'a çok yakınlar. Dediğim gibi bunu böyle yıllardır duyuyordum zaten, hani et de yiyorlardı, güzel besleniyorlardı gibisinden.
Bu, burada da İbrahim Naci anlatıyor aslında. Günde bazen birkaç öğün beslendiklerini ve dediğim gibi işte et falan da yiyebildiklerini yazmış. Ama daha çok kendi ruh halinden bahsetmiş. Çünkü burada ölmekten korkan bir adam var ama bir yandan da şehit olacağını hissediyor aslında. Gerçekten bu satırları okurken bunu hissettiğini görebiliyorsunuz. Bir yandan korkuyor, bir yandan da böyle düşmanlarla savaşmak için can atıyor. Çok etkileyiciydi. Özellikle son böyle iki üç sayfasını okurken hani duygulanmamak, böyle gözlerinizin yaşarmaması mümkün değil. Gencecik bir adam ve onun korkuları, endişeleri, özlemleri ve bir yandan da yaşadığı son. İyi ki bunları kaleme almış, iyi ki biz de bu satırları okuyabiliyoruz. Şimdi tarih olarak biraz daha geriye birkaç yüzyıl öncesine gidiyoruz. Livaneli'den Engereğin Gözü kitabını dinledim. Ben Livaneli'yi en son herhalde bir altı yıl önce falan okumuştum. O zamanlar yani o yaştayken hoşuma gidiyordu ve dokuz tane kitabını falan okumuştum sanırım. Şu anki okumalarımda da planlarım arasında hani bunu okumak, yani Livaneli'yi okumak yoktu. Bu kitabında Osmanlı tarihiyle alakalı bir kurgu olduğu için merak ettim ve bunu nasıl ele aldığını görmek istedim. Engereğin Gözü küçük yaşta hadım edilmiş bir harem ağasının ağzından yazılmış. Onun hadım döneminde yaşadığı şeyler, büyüdükten sonra sarayda yaşadığı şeyler, haremde şahit olduğu şeyler falan anlatılıyor. Livaneli burada aslında hangi padişah dönemi olduğundan bahsetmemiş. Yani kitapta ismini vermemiş. Ama Osmanlı tarihine biraz hakimseniz ve anlattığı şeyleri okuyunca bunun İbrahim dönemi olduğunu anlıyorsunuz. Ve gerçekten birçok açıdan hani farklı birçok konudan dolayı böyle ilgi çekici, merak uyandırıcı bir dönem. Çünkü genelde böyle akademinin içinde e, tarihi kurgular ya da diziler çok hoş karşılanmaz ki ben de çoğunu hoş karşılamıyorum normal olarak. Çarpıtılabiliyor çünkü. Şöyle bir şey var. Mesela bir harem ağasının yazdığı ne kadar çok şey geçmiş şu an elimize bilmiyoruz. Yani neredeyse yok denecek kadar az ve onların varlığını biliyoruz, bazılarının isimlerini biliyoruz ama neler yaşamışlar, neler görmüşler, neler hissetmişler bilmiyoruz. Çünkü bedenlerine bir müdahale var burada ve ömürleri o şekilde ve o sarayda geçiyor. Bu tarz romanlar da bir kaynak değil tabii. Ama böyle bir şeyleri hayal etmemizi kolaylaştırıyor diyebilirim. Tabii kesinlikle bunların hayal ve kurgu olduğunu unutmadan okumak gerekiyor. Çünkü böyle toplumda belli bir kesim okuduğu romanları, izlediği dizileri gerçek zannedebiliyor. Ya da fark etmeden bu ayrımı yapamayabiliyoruz. Ama en nihayetinde bunlar sadece bir yazarın kaleminden yazılmış kurgular. Burada bir iktidar meselesi anlatılıyor. Yani tam anlamıyla e, temel nokta iktidar. Padişahın bir kulunun ona karşı olan saygısı, hürmeti, bir yandan e, gayet gönüllü bir şekilde devam ettirdiği itaati ama bir yandan da zaman zaman gösterdiği, daha doğrusu gösteremediği isyankar bir hali var. Hem harem ağasıyla alakalı bize kişisel olarak bir şeyler anlatılıyor, hem de sarayda, haremde olan biten bazı şeylerden bahsediliyor. Böyle hiç çarpıtılmamış diyemem tabii ki ama sandığım kadar da kötü değildi. Yani kötüden kastım tarihi, e, tarihi yansıtma şekli olarak çok kötü değildi. Açıkçası yani tahmin edersiniz ki Livaneli'den biraz daha böyle Osmanlı karşıtlığıyla alakalı cümleler bekliyorsunuz. Ya da böyle ağır ithamlar bekliyorsunuz. Tabii ki böyle çarpıtılan ve taraflı olunan şeyler vardı. Bu dediğim gibi sadece bir roman sonuçta. Ama özellikle sonunda böyle yazarla yapılmış bir röportaj vardı. Ve aslında Osmanlı tarihinin Türkler için ne kadar önemli olduğundan bahsediyordu. Her iktidarda olduğu gibi burada da bazı şiddetlerin olduğunu ama bu şiddetlerin o dönemin şartlarına göre değerlendirilmesi gerektiğinden bahsediyordu. Yani bu açıdan beni biraz şaşırttı diyebilirim. Ama dediğim gibi yani ne kadar gerçekçi anlatılırsa anlatılsın romanlar, bunların birer kurgu olduğunu asla unutmamak gerekiyor. Ben hatırat okumayı çok çok seviyorum ve mart ayında okuduğum kitaplardan biri de Acıyı Bal Eylemek'ti. Bu kitapta Cemal Karpat ve Kemal Karpat kardeşlerin hatıratı bulunuyor. Yarısında Cemal Karpat anlatıyor, yarısında Kemal Karpat. Zaten Kemal Karpat Hoca da e, tarihte de böyle okuduğumuz kitaplarından faydalandığımız bir akademisyen. Ama onun hayatını çok bilmiyordum ve bu kitap beni çok etkiledi. Gerçekten çok etkiledi. Çünkü çok fazla şey anlatıyor. E, Romanya'da doğup büyüyen iki kardeş bunlar. Ve hayat onlara bir şekilde ayırıyor. Kemal eğitim için yurt dışına gidiyor. Cemal ise Romanya'da kalıyor. Tam bu dönemde o topraklarda sosyalist rejim söz konusu. Çok baskıcı, çok kısıtlayıcı, tamamen böyle tahakküm etmeye kurulu bir düzen var burada. Öyle bir yönetim var. Yani bu iki kardeş e, uzunca bir süre kendi hayatlarına farklı yerlerde devam ediyorlar. O yüzden de bu hatıratlar iki farklı bölümden oluşuyor. Yani birlikte anlatmıyorlar. Benim babaannemle dedem de Bulgaristan'dan göç etmişler. bin dokuz yüz elli bir elli iki yıllarında gelmişler Türkiye'ye. Biri on yaşında, diğeri on sekiz yaşındaymış. O yüzden benim de Balkan coğrafyasına, Balkan tarihine böyle özel bir ilgim var. Gerçekten oraları ve oranın tarihini çok merak ediyorum. Umarım bir gün gitmek de nasip olur. Dediğim gibi Acıyı Bal Eylemek'te de e, Romanya'daki sosyalist düzen anlatılıyor. Ve şok oldum. Yani bu kadarını ben de bilmiyordum. Bu kadar büyük zulümleri yaşayan kişinin ağzından okumak gerçekten etkileyiciydi. Ayrıca bana aile olmanın ne demek olduğunu böyle çok derinden hissettiren kitaplardan da biriydi. Özellikle bazı sayfalarda artık böyle gözyaşlarımı tutamadım. Yani ben böyle kitaplarda çok aşırı ağlayan biri değilim ama özellikle gerçek yaşanmış şeyler çok etkiliyor. Birbirine çok bağlı ama birbirlerinden de uzunca bir süre ayrı kalmak zorunda kalan iki kardeş var burada. Yine Ramazan'da sahura kadar okuyup bitirdiğim kitaplardan biriydi. Hatta böyle tek oturuşta bitti. Yani başlayınca devamı o kadar akıcı bir şekilde ilerledi ki merakımdan hani hiç yerimden kalkmadan kitabı başladığım gibi bitirdim. Sonra demokrasi tarihi dersim için doksan dokuz günlük Muhalefet Serbest Cumhuriyet Fırkası isimli kitabı okudum. Demokrasi tarihi dersi alıyorum ve bu kitabı okumamız gerekiyordu. Ee, bayağı da güzeldi aslında, çok sevdim. Bana e, bu konuyla alakalı güzel şeyler öğretti. Ama derste de konuştuk. Biraz böyle Marksist bir taraftan ele alıyor. Yani Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasını çok büyük oranda ekonomik sebeplere bağlıyor ama tek neden bu değildi. Yine de güzel, başarılı bir kitaptı. Cumhuriyet tarihi, siyasi tarihi merak edenlere öneririm. Benim şubat ayında ve mart ayında okuduğum kitaplar bunlardı. Aralarında okuyup beğendikleriniz, beğenmedikleriniz varsa ya da okumak istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda böyle kitaplar hakkında konuşmayı çok seviyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Şimdilik başka videolarda görüşmek üzere.